Hadi çal giderken kapımı. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya. Hadi yine gel benim ol. Çilek dudaklarına. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine diyarlara akıyoruz. Ne diyarına akıyoruz? Uyku diyarına, Silip diyarına akıyoruz arkadaşlar. Kemerleri sıkı sıkı tutun, minnoş yataklarınıza serilin ve videonun keyfini çıkarın. Ama videoya başlamadan önce benim bebeklerim, yani siz ne yapıyorsunuz? Like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz. Bunları kesinlikle unutmuyorsunuz. O zaman ladies and gentlemen'ı ben ne yapıyorum? Videoya giriyorum. Çünkü yapabiliyorum. Evet. Oh, bak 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 bak. Ne kadar orantılı dizmiş bak. Bozulmuyor da durmadı. Hala devam. Oh. Bitmesin. Bitmesin. Çok güzel geldi. Evet, bunu da biliyoruz. Devam. Şu insan, şu diğer kova var ya, onda elin böyle vıcık vıcık vıcık. Şu an onu istiyorum bak. Çok bir şey istemiyorum hayattan. Kedi zannet, kedi tanıyamadım başta. Dedim o ne diye. Bu tüy toplayıcıymış. Evet, bunu izlerken bizim rahatlamamız gerektiğini düşünenler insanlar olmuşlar. Onlara katılıyor muyuz? Böyle dikkatimi vererek böyle birazcık bakarsam. Gözlerimi full onlarda izle. Evet, kilitlenebilirim yani. Uykum gelebilir. Yalan değil. Olabilir. Bak. Onu hiç kırmadan devam mı edeceksin? Yolun sonuna kadar da kırdın. Ben öyle bir şey zannettim. Ay yine köyümün kokusu geldi burnuma. Aa! Ağacın suyunu şey yaptı, çıkardı, cıvkını çıkardı ağacın. Evet, bu kızın tişörtüne ne yapacak bakalım, ne yine sanat eserleri çıkartacak. Evet, çok güzel parmaklarında dokunuşlar sergiliyorsun bize. Evet. Evet. Devam ediyor. Fırça darbeleri. Evet. Boyayı iyice yedirene kadar. Evet, devam ediyor. Evet arkadaş, evet evet devam ediyor. Evet, Jackie Chan mı? Onu mu yaptırdı? Ona benziyor. Biraz bana da benziyor. Şey, gülünce bana da benziyor. <coughs> Ay tükürüğümü yutamadım. Evet, balon yapıyor. Bu da balon. Ne o ip? Ha, mum. Balondan mumdan balondan mum yapıyor. Ay üf, anladınız siz. Çirkin de bir şey oldu ya. Öyle bir daha bir güzel süsleseydin, boyasaydın, uğraşsaydın. Evet. Abi niye karpuz şeyini yedin? Noodle'u niye onda yiyorsunuz?
Evet, ağaç, bir ağaç diyorum. Odun tarzı bir şey ya. Tahta aldı ya. Odun tarzı bir şey ne? Ne diyorsun Aslı sen? Tabak mı yapıyorsun sen? Ay, ay ne kadar bir gentleman bir erkek bu ya. Yiğidim benim. Peki sen tabak mı yiyorsun normalde? O az önce noodle yerken bir isyan ettin. Ha? Karpuzun kabuğunu yedin de orada. Ya hanımını düşünen yiğit erkek ya. Nazik bir bey ya. Bak üzgün hanımına tabak yaptı. Kız ondan bir beş çift daha okay okay diyor. Sevindi kadın da bir dört beş tane falan yapsaydı. Misafir falan geldiğinde ne yapacaksın? Karpuz kabuğu mu vereceksin? Evet, bu ne? Minik. Minik ne onlar? Ya bunlar var ya, videoyu böyle yemin ediyorum kursağımda bırakıyorlar ya, çok üzülüyorum. Abime bak be. Helal olsun sana, şişeleri kırmadan taşları kırdı. Lan helal olsun, aynı ben. Tipe bak ama. Aa, stili değiştirdi. Yoruldu zar oradan oraya sıçrayana kadar. Oradaki sen bütün şişelerimi. Ay saçlarım, saçlarım bile şaşırdı bu duruma. Ne bu? Beyin. Beyin bedava arkadaşlar. Bu kadar. Şuraya bak. Yapan kişi bile sonradan inanamamıştır. Ulan ne güzel oldu falan diye. Hii, felaket. Eyvah. Kız eyvah. Ş- şehir mi kalkıyordu o? Toprak mı kalkıyordu yerden? Sen ona mı vuruyorsun? Sen yaşlı kadına mı vuruyorsun? Sen... Kız bu kadına niye herkes vuruyor ya? Ay beyi kıyamadı da şimdi bir şey mi yapacak şimdi ona beyi? Evladının su matarasını kullandı diye anasına mı vurdun sen? Sen nasıl evlatsın işte, evlat var evlat var. Gör mami gör. E dayım kurban olsunlar sana, ne yapacaksın? Bak adam evde posta gazetesini okumak varken hanımına bak gitti matara yaptı orada. Mataraydı değil mi adı? Makara diyesim de geliyor. Ay kadın ağlıyordu ya. Bak iyi oldu ya. Sevindi bak. Garip, kıyamam sana. Aşkito. Aşkito. Oğlunla da hiç konuşmayın bence. Ha, evet, bir mobilya bacağını, parçasını, yemek masası parçası herhalde bu. E, sonra aldılar bir güzel. Ha, böyle veriliyormuş onun rengi. Evet, bu da bir çalışma yapıyor. İçimizdeki karanlık dünyayı dışımıza vurmamızı gösteriyor. Böyle vurun diyor. Böyle zıplayarak vurun diyor. Evet, at. O karanlık dünyada beyaz atlı prensiniz gelecek size. Evlenmeyen kızlara ithafen yapılmış bu.
Evet. Beyaz Atlı Prensiniz yakında gelecek adlı çalışma bu. Prens yok, at var ama olsun ya. Ona, onu kastetmişler. Kız adamın ayakkabısını boyadınız, orada neler yaptınız ya. Temizliyor musunuz? Ay ben boya zannettim. Deterjanmış. Vallahi deterjanmış. Aa tertemiz oldu kız. Aradaki farka bak. Kız ne ürünüydü o öyle? Ay, ay ne oluyor orada? Bak bak bu dalgalanıyor, şişiyor, şişiyor, şişiyor. Tomurcuk tomurcuk dağılıyor orada. Ne ki o ya? O ne ya? Ay çok güzel bir mavi rengi aldı. E ne oldu? Neyse izlemek hoşuma gidiyor. Boş ver. İrdelemiyorum olayı. Biriniz de ya şuraya benim vesikalık fotoğrafımı yapın. Aslı'ya sevgilerimle. Her videoda söylüyorum da biriniz de kale almıyorsunuz ya. Evet. Çok güzel oldu. İnanılmaz harika oldu. Evet. Bu abi ne yapıyor böyle? Aa! Ay adam neler yapıyor, neyden neler yaptı. Kız şuna bak. Düşünce beyin kapasitelerine bak. Onlardaki de beyin, ha bendeki de beyin. Sen sakın makyajınla mı ön plandasın? Ay evet. Evet, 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 evet. Hadi bakalım, surat gittikçe inceliyor arkadaşlar. Ne yapacaksın bir tane? Evet. Artık o beyazlığına falan laf etmiyoruz. Zenginlik onun göstergesiymiş. Biliyoruz artık. Biz de artık biliyoruz ya bu işleri. Evet. Çok güzel oldu. Bu peki benim uyumadan önce video şey bu uykumu mu getirecek o? Harika. Evet kesin getirir zaten. Balonlardan kostüm yapmış Hulk'un. Evet. Ay, çok benziyorsun. Aynı oldu. Ay hiç farkı yok. Evet arkadaşlar, video bitti. Ve şunu unutmayın. Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Söyleyeceklerim bu kadar. Arka fondaki sesi duyuyor musunuz? Acıklı bir ses geliyor. Nasıl duymuyorlar abi? Gidiyorum. De ana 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 diye bir ses yok mu? Yok. Benim için acıklı demek ki bu durum. O zaman hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umuyorum ki videoda keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.